Frekansatörden merhaba. Gülüzar, sevgi gardiyanı. Var mıdır sevmek ve sevilmekten ötesi? Hele ki bir de saygıyla bezenmişse tadına doyum olmaz. İşte sloganı budur. Kendini sürekli olarak geliştirmek ister. Maddi kaygılardan uzak, manevi gelişim söz konusu olduğunda onunla kapışabilecekler listesi çok kısırdır. Gelişip güçlenerek sevdiklerine bir manevi koruma kalkanı olma güdüsüyle yaşar. Hayat bir kaostur ve sevdikleri yaşanmışlıklarıyla gün be gün yıpranarak ışıklarını kaybeder. O bunun olmasına izin vermek istemez. Gerektiğinde bir kalkan, gerektiğinde bir kale suru olur. Sevdiklerinin hayattan keyif alabilmeleri için savaşır. Bu savaşma hali onu yorar. Lakin bu güdüyle hareket ettiğinde gerçek hazzı yakalayabilir. Aksi halde hayat siyah ve beyazdan ibarettir. Şimdilik frekansatörden bu kadar. Yapıcı eleştiri gözlüğünüzü kuşanın ki birlikte yücelelim.